Kadın testosteronu erkeğe mi çevireceksin bizi? Sakal bıyığı mı çıkaracaksın bilmem ne. Yo, sadece ölçelim. Düşükse değerin normale getirmeyelim mi? Bak senin kadınsın sen. Bak çok güzelsin, harikasın, çok cazibelisin. Testosteronu ölçtük. Düşük. Normale getirmeyelim mi? Testosteron erkek hormonu. Aa öyle mi? Östrojen kadın o. elli beş yaşında kadının östrojenine bak beş. Kocasının östrojenine bak yirmi beş. Buna ne diyeceksin? Ha, testosteron. Adı öyle konulduğu için kadına pek yakıştırılamıyor ya. D vitamini. D vitamini. Vitamin. Vitaminsiz kalma. Vitamin önemli. Vitamin esansiyeldir. Dışarıdan almak zorundasın. İnsan vücudunda yapamazsın. İnsan vücudunda yapıyorsan adı vitamini olmaz. Bu kadar vitamin var. A, B, C, D, Z, K, L, M, N neyse adı işte. Kolesterolden yapılan bir tane vitamin var mı? Bir tane vitamin kolesterolden yapılıyor. Hangi o? Hangi? Var mı? Yok. D vitamini. D vitamini kolesterolden yapılıyor. Ciltte yapılıyor D vitamini. Ulan oklu kirpi nereden yapsın? Ulan merinos koyunu nereden yapsın? D vitamini cilt mi var buna? Tüy ya her yeri böyle. Bozayı nereden yapsın? Ha? D vitamini diye bir şey yoktur. D hormonu vardır. Bu da kolesterolden yapılır. Testosteron da kolesterolden yapılır. Kafaya takıyorsun. Kaygılısın. Bir şey mi olacak, o mu olacak, bu mu olacak? Ha, onu al, onu, şimdi şunu yapalım, bunu yapalım. Telaş, kaygı, panik, böyle bir isteksiz, mutsuz, cansız, istemiyorum, yapmayacağım, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Allah kahretsin. Lan çamaşırı makine yıkıyor, bulaşığı makine yıkıyor. Yerde dönen bir süpürge süpürüyor, temizlikçi geliyor, yemeğe dışarı. Neyine senin derdin? Gel bakayım bir Toroslar'da dağ köyüne. Yörük karısını gör bakayım çadırın içerisinde. Al gör bakayım orada yerdeki robotik süpürge çalışır mı? Evet, ne yapsın kadın? Çalışıyor, bir sürü şeyler yapıyor. Bir de bizim yörük erkekleri çok keyfine düşkündür. Adamın kahrını çekiyor. O mu girsin? Depresyon bir zaman meselesidir. Zamanı olan girer depresyona. Zamanı olmayan çalışmak zorundasın. Ha sen tamam. Gene de senin depresif bir ruh halin var. Anksiyeten, depresyonun bilmem neyin var. Bak bir soruyu inek öğrenci soruyu sorudan çözer. Zeki öğrenci soruyu şıklardan çözer. Sağlamasından çözer. Boş ver, siktir et. Çalışkan öğrenci olmaya gerek yok yani. Biz pratik öğrenci olalım. Arkadaş şu an D vitaminini bebe, ebe, dede, nene hepsi kullanıyor mu? Ebesi, bebesi, dedesi, nenesi D vitamini kullanıyor mu? D hormonunu. Pıt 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 fıt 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 fıs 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 cart curt hepsi kullanıyor değil mi? Hormonu. Anlattık bak az önce hormon oldu. Adına vitamin, testosteron vitamini. Testosteron vitamini. Testo vitamini. En önemli vitamindir. Kadın sağlığındaki en önemli vitamin testosteron vitaminidir. Vitamin. Evet. O yüzden sağlamasından gidersek kadın testosteronu normale getirdiğimizde anksiyetesi olmaz, panik olmaz, kaygı olmaz, depresyon olmaz. Hayata pozitif bakan, sağlıklı, seksi kadınlar olur.